Hep kötü olacağını düşündüğünüz için heyecanlanıyorsunuz. Yani şimdi sen bir şeyin sınava girmeden daha ya kötü olursa diye düşünüp düşünürsen zaten onu kabul etmişsindir. O çekim yasasıyla oraya kendini koymuşsundur. Sen mesela şu anda da Hıdrellez, istediğin okulun alacağın puanı yaz. Tamam mı? Bunu yapman için neler mümkün? Önüne bak. Sınava girdiğinde elimden gelenin en iyisini yapacağım. Ee, yani daha fazlası, evet, elinden gelenin en iyisini yap, gerisini bırak derim yani. Ee, çok fazla heyecan yapmak, evet heyecan biraz tabii ki olacak ama çok fazlası ne yapıyor? Senin e, oradaki dikkat dağınıklığı yapıyordur. Ben diyorum ki sen değiş, dünya değişir yani. E, gerçekten. E, şimdi ben de ben kendi <laughs> kendim de çok şey yaşamış bir insan olarak diyorum ki keşke o kadar üzmeseydim kendimi dediğim zamanlarda artık keşke kelimesini de kullanmıyorum. E, ben hayata çok yeniden başladım. Tabii ki bu şey demek değil yani, boşanın anlamında değil. E, biraz biraz kendiniz kendiyle ilgilensin derim yani. Şimdi şey, sorunu bilmediğimiz zaman tabii ki aldatan kişinin suçu vardır aldatıyorsa, evlilik sadakat gerektirir, iki kişiyle olur. Ben e, o anlamda söylemiyorum ama kendisiyle ilgilensin, kendindeki düşünceleri temizlediği, arındırdığı zaman çok şey değişebilir. Evliliğinde de değişir, kendisinde de değişir diyorum. Nasip ve rızık. Şimdi Ee, şöyle bir örnek vereyim. Ben e, bir, bir dönem işsiz kaldım bundan birkaç yıl önce. Mesela geçen yıl kaldım. Aynı şeyleri şey yapmamıştım. Ayrıca benim farklı bir işim var. Onda da çalışıyorum. Çünkü emekliliğime inşallah az kaldı. Şöyle bir şey. E, o zamanlar çok yani bir zamanlar zor durumdaydım. İşten ayrıldığım zaman Allah'ım dedim ya nereden iş bulacağım, nasıl bulacağım bilmem ne falan böyle. Sonra bana bir arkadaşım şöyle demişti. Dedi ki ya dedi bir kişiye mi bağlı? Allah dedi rızkını her yerden verir. Bir kişiye mi bağlı olmuştur? Yani o kelime benim hayatımın e, felsefesi oldu. Sen rızkının Allah'tan geleceğine inanacaksın. Sürekli harcadığına değil, el, e, harcanan faturaya odaklanmayacaksın. Mesela markete gittin. En basitinden ben bu örneği veririm. Sen ay işte bu kadar aldım da bu kadar tuttu da işte faturayı incelersen burada sen giden paraya odaklanırsın ve paran hep gider. Kira ödeyeceksin. Ay bir ay ne çabuk geldi işte bilmem ne kira ver. Hayır canım, ben evim var derim. Evet. Hep harcama enerjisi yokluk enerjisi getirir yani. Bir de o o fişlerinizi saklamayın lütfen. Ne evinize cüzdanınıza da koymayın. Orada hep aldım. Ay ne kadar çok şey aldım. Ya Rabbim bunları dolabımda güle güle yemek nasip olsun diye bir deneyin. Bolluk bereket içinde olduğunuza inanın. Parayı istemeyin. Bolluk ve bereketi e, odaklanın. E, gelen rızkınıza odaklanın. Nedir be, bolluk ve bereket? Ben şu şekilde açıklıyorum. Bereket içinde olmak, mesela yüz liranız var, tamam mı? Mesela üç gün o parayı harcayacaksınız. O günkü ye mesela bir gün diyor arkadaşınız geliyor çay ısmarlıyor. Öbür gün biri geliyor yemek ısmarlıyor. Sen orada on beş liranı artırdıysan bolluk ve bereket içindesindir. Bolluk ve bereket böyle bir şeydir. Ne rızık da Allah'tan gelir. Olacağına inanın. Yani dünyada bu kadar insan aç kalmıyorsa siz de kalmazsınız. Her yönden rızık ve bolluk içinde olduğunuza inanın. Evet. Evet. Hı hı. Şimdi dönüşmek lazım. Şimdi e, dönüşmek dönüşmek için de bir insanın sanırım e, on, ora, o noktaya gelmesi lazım. Bazen canımız yandığında değişir ve dönüşürüz. Bazen bir olay olur, farkındalığımız artar, hım, tamam deriz. Hayat e, ben hep şunu dediğim zaman bana aa olur mu yaşam koçları öyle söylemiyor gibi bir kelime kullanırlar genelde. Aa sen de mi diyen oluyor. Ya ben insanım, niye benim de modum düşebilir? Ben bir saat sonra çıkarım. Bazen beş dakika sonra çıkarım. Ama ben insanım, duygularım var. Yani hayat laylom loylom değil.
E, indiğimiz zaman frekansımız da düşüyor ama orada şunu yapabiliriz. Onun görünenin arkasındaki görünmeyeni görmeye çalışmak. Ondan ben bundan hangi dersi alabilirim? Ben bu- bunun arkasından hangi mucizeler gelecek diye bakarım ben. Bakalım yani bunu yaşadım ama mutlaka bu bana bir ders verecek diye bakar. Onu basamak olarak kullanıp yukarıya çıkarım yani. Evet. İnsanız yani. Ben e, ben çok şey öğrendim. Yıllar sonra öğrendim ya. Ben çok şey öğrendim. Çok şey yaşamış bir insanım yani. Bu yolları önce kendi kendimi iyileştirmek adına kulla- çıktım ben bu yola ilk etapta. Yani önce kendi yaralarımı iyileştirmek amacıyla çıktım. Baktım benim yaralarım iyileşti. Dedim ki bu kadar çok yaralı insan var. Evet, yani bunlara da dedim faydam olsun diye bu yolculuğa çıktım. Benim de aynen. Evet, aynen. Tabii ki ben mesela Aynen öyle hocam. Çok doğru söylüyorsunuz. Ben e, kaç kırk altı yaşında kırk yedi yaşında üniversiteye başladım. E, bana herkes dedi ki ya işte bu yaştan sonra ne yapacaksın? E dedim bu yaşta okumazsan büyümeyeceğim mi yani? E, yine büyüyeceğim değil mi? Dedim o zaman e, bu şekilde ben dedim bunu istiyorum şey yapıyorum. Oğlumla gittik şey benim belgelerimi diplomamı almaya. E, onur belgesi, üstün başarı belgesi aldım uzaktan eğitimle sosyoloji okurken. Oradaki genç çocuk dedi ki çalışan eleman işte şu bölüm var bu bölüm var okuyun falan. Oğlum da diyor ki aman annemin aklına sokmayın artık dedi şey tesbihini seccadesini alsın namaz kılsın ya elin anneleri kılıyor falan dedi o gün. Yani ama ben çok mutluyum. Yani gerçekten şu anda hala öğreniyorum, hala okuyorum. E siz de öyle. Siz de bir sürü eğitim aldınız. Biz kaç yıldır, beş altı yıldır sizinle telefonla ara ara görüşürüz mesela değil mi? E, aldığımız eğitimleri paylaşırız. Çok yol aldık. Ben de elli üç yaşımda aldım işte. elli, yok elli bir elli yaşımda aldım elli. elli yaşımda aldım. Evet.
Ya hayat çok güzel, yaşamak gerçekten çok güzel. Ben ben yani e, şey yapmıyorum. Yani ya- hayatta şikayet de etmiyorum ya. Her şey olması gerektiği gibi, her şey anda güzel. Gerçekten şikayetlerimi çok azalttım artık. Evet. İşte şimdi ama burada değerli değersizlik duygusu, e, suçluluk duygusu, bunlar gerçekten evrensel duygular ya. Evrensel, herkeste olan duygu. Şimdi bu e, bakıyorsunuz bu ne zaman yüklenmiş bize? Çocuk çocukluğumuzda işte o sıfır yedi yaşta işte. Ben onu şu şekilde anlatıyorum en basitinden. Ev, üç yaşında beş yaşındasın, evde koşturuyorsun. İşte vazoyu düşürdün, kırdın ya da bir yere çarptın, bir şeyi kırdın. Anne geldi, iki tokat attı. Baba bağırdı. Al sana hem değersizlik hem suçluluk duygusu. E bunun da yapılmayan çocuk var mı hiçbirimizde? Ya da sen bir sus bakayım, çocuksun, otur orada dendiği zaman ne oluyor? Değersizlik duygusu. Kız erkek ayrımı yapan ailelerimiz yaptı diyor. Evet, aynen. E, kız erkek e, yani kız çocuğusun sus dendiğinde ne oluyor? İkin, kendini değersiz hissediyorsun. Ama yıllar sonra yıllar sonra büyüyorsun, e, bir işe başlıyorsun. Patronunun, müdürünün karşısında kendini değersiz hissediyorsun. Evlendiğinde eşinin karşısında kendini değersiz hissediyorsun. Bu defa kendini ifade edebilmek için o kadar çok çaba gösteriyorsun ki, o kadar çok yanlışlar yapıyorsun ki kendi çünkü var olamamışsın. Var olmak için bu defa başka şeylerle var olmaya çalışıyorsun. Ne bileyim işte diplomanla var olmaya çalışıyorsun, öfkenle var olmaya çalışıyorsun, kızgınlığınla ondan sonra ya da diyorsun ki işte falan marka çanta giyersem değerli olurum, falan marka arabaya binersem değerli olurum. Şu semtteki evde oturabilirsem değerli olabiliyorum. Kadın diyor ki şu koltuğu bana alacaksın. Alacak gücü yok adamın. Ama ne diyor? Onunla kendini değerli hissedecek. Ya bunları hep bize çocukluğumuzda kodlandı. Umarım ben yeni dünya düzeninde tüm insanların bunların farkına varacağını, herkes kendinin özel ve fark, e, farklı olduğunu, farklılığıyla özel ve güzel olduğunu keşfedeceğine inanıyorum. İnşallah. Yani beklentim çok güzel benim, umutluyum.
Hı hı. Şimdi, hı hı. Şimdi burada, evet, ay. Şimdi değer bilmek takdir edilebilmekte olur demiş ama değil. Değer bilmek takdir edilmeye gerek bu- bulunmaz, gerek yok. Sen kendini değerli hissettiğin zaman senin takdir edilmeye, onaylanmaya ihtiyacın yok. Orada takdir edilme ve e, onay bul- görme isteği zaten kendini ola, kendini değersiz hissetmenden ileri geliyor. Yani o beni onaylarsa değerliyim. Değil mi hocam? Hı hı. Blokaj ama o zaten kendini değersiz hissettiğin zaman mesela işte siz bana diyeceksiniz ki "Gülten hocam iyi konuştun" dediğin zaman acaba ben de derim ki ay beni beğendi mi, iyi mi konuştum, yanlış mı konuştum, şöyle mi konuştum diye düşündüğüm zaman zaten kendimi değersiz hissedip iyi miydim diye sorduğun zaman onay bekliyorsun. O da bir değersizlik. Onun arkasında değersizlik yatıyor. Onun arkasında işte onaylanma isteği. Bunlar hep kendi kendi değersizliğimizi bastırmak için oluşuyor. Ya İşte bu hep çocukluk kodlarımızdan oluşuyor. Tabii ki öyle çok kolay olmuyor bunları yapmak. Mesela şimdi ben mesela düşünsem ki ay ben hata mı yaparım, eksik mi yaparım, yanlış mı yaparım diye düşünsem, kendimi o şekilde hissetsem mesela şuraya çıkıp konuşamayız, değil mi? Biz olduğumuz gibi doğaçlama doğal konuşuruz. Biz sizinle hiç ne konuşacağımızı konuşmadan bile yaptık yani.
Sürekli dışlandım ve kız gibisin falan diye, bunun için bir çözüm var mı, ne yapmam lazım? Evet, burada şöyle ya- olabilir. E, nasıl olabilir? Siz bu söylenilen e, söylenilenin size orada onu silip farklı çalışma yapmanız lazım. Bir tahtaya koyun, yeniden o anı yaşayın. Size tam tersini söylediklerini varsayın. Ee, dışarıda onların bunu söylemesinden siz rahatsız olup o titreşimi verdiğiniz sürece de insanlar size o şekilde davranır. Yani takıntı yap haline getirmeyin derim. Hmm, kendimizi nasıl değerli hissederiz? Örnek verir misin? Ha, ben her halimle olduğum gibi değerliyim. Olduğum gibi özelim. Tuncay Hocam'ın göz, söylediği gibi aynaya bakıp gözlerinizin içine bakarak ha, şu şekilde çalışma yapabilirsiniz. E F T yapabilirsiniz. Gösterelim. Kendimi olduğum gibi derinden seviyor ve kabul ediyorum. Ben değerliyim, ben değerliyim, ben değerliyim. E F T noktaları var. İnternette bulabilirsiniz. Oradaki çalışmaları yapabilirsiniz. E, değersiz hissettiren size her ne varsa onu dönüştürün. Bir başkasından onay beklemeyin. Hatalarımızla, günahlarımızla, kendi bedenimizle, olduğumuz her halimle seni seviyorum deyin kendinize. O şekilde önce kendinizi kabul edin. Tuncay Hocam uzun uzun anlattı. Önce kendinizi değerli hissedin. Gerisi gelecektir. Bir başlayın. Tabii ki, tabii ki, kesinlikle. Çünkü orada zaten benim e, yani sizin de aynıdır, hepimizin aynı. E, e, çalıştıktan sonrakiyle, önceki haliyle sonraki hali, insanlar diyor ki ya bana ne oldu? Ben nasıl bu kadar değiştim? Değişiyorsun. Yani olumlu anlamda değişiyorsun. Onun cevabını az önce vermiştim ya, o, o anı, o anı yeniden yaşayacak bir tahtaya yansıtsın. Orayı silip o anı yeniden farklı bir şekilde yapsın. Ee, erkekliğimi kabul ediyorum ve onaylıyorum diyorum. Günlük olarak e, doğru mu? Ee, evet, doğru ama burada erkekliğimi kabul ediyorum. Ben her halimle evet özelim.
Şimdi bu onaylamayla değil de daha çok buna farklı bir çalışma da gerekiyor. E, çünkü burada bilinçaltınızda varmış. Küçükken taciz edilmez insanlar kendini nasıl değerli hissedebilir? Tabii ki hissedebilir. O bir başkasının yaptığı şey sizin değerinizi kesinlikle o kişinin değerini e, küçültmez, bitirtmez yani. E, başkasına bağlı değil bizim değerimiz. O bir olayı, bir hareketi yapan kişiyle ilgilidir. Bir davranış, bir söz, o sözü söyleyen, o hareketi yapan insanla bağlıdır. Bunu yapan kişi, kişi sizin değerinizden hiçbir şey kaybetmezsiniz. Yine çok değerli, yine çok özelsiniz. Ama onun için evet yardım almak gerekiyor. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Orada işte toplum, evet toplum ne öğrendiyse onu yapıyor. Ee, şimdi burada işte düşünce, kendi düşünce sisteminizi değiştirdiğimiz zaman insanlar o şekilde davranamaz. Yani dışlanma diye bir şey e, olmayacak ama uzun bir çalışma. Evet, bir günde hokus pokus olmuyor ama mutlaka değişir yani. Ve tacizde mesela benim bir danışanım vardı. Geldi, çok aşırı kilolu, kiloluydu. Yani e, yüz küsür kilodan şu anda altmışlara düştü mesela. E, şeyinde de taciz olayı şey olmuştu. Evet, bir öğrencim küçük bir ilçede. Evet, yani maalesef şu anda da geçmişte de gelecekte de e, burada aslında bu e, şeylerin bunların e, tacizin e, ailenin geçmiş soylarına bakmak gerekiyor. Yaşanmışlıklarına bakmak gerekiyor. Virginia Satir'ın bir e, bununla ilgili bir eğitimi var. E, bir tekniği var. E, onu kullandım ben mesela birkaç defa. Orada da çok güzel şifalanmalar oldu.
Tabii orada işte şey de var yani e, kendini hangi anlamda ne zaman değersiz hissediyorsun, neler değersiz hissettiriyor, kim ne dediğinde mesela o kelimeyi bir kelime mi duydun? Bu kelimeyi sana annen mi söylüyordu, çocukluğunda baban mı söyledi, öğretmenin mi söyledi? Hangi kelime sana bunu his, seni değersiz hissettiriyor? Veya ya bunların hep tabii ki bilinçaltında mutlaka bir kodlanmalarında yaşanmış bir şeyler var. Anne karnındayken mesela benim bir tane danışanım e, annesi e, dört oğlu olmuş. Demiş ki dört oğlumu çok kolay doğurdum, seni çok zor doğurdum diye söylediği için yani hayatındaki dönüşümü yaşadı. Biyoenerji seansında annesinden yeniden doğdu. İlk dört seans hiçbir şey hissetmedi. Ondan sonraki seanslarda her seferinde anneden yeniden doğdu ve hayatı değişti yani. Bilemiyoruz bilinçaltımızda neyin kod yaptığını bize. Hı hı. Ruhsal, duygusal. Evet. Hı hı. Evet. Bilinçaltı, bilinçaltı devreye giriyor çünkü orada. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, gerçekten e, güzel bir akşam oldu, güzel bir akış oldu. Teşekkür ediyorum hocam katıldığınız için, davetimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, dinleyenlere de katılanlara da teşekkür ediyoruz. Gerçekten umarım faydalı olmuştur. Tekrarını izleyebilirler daha sonra kaydedeceğim. Umarım. Bazı insanlar dalga geçiyor. O insanlara hiç takılmayın. İnsanlar e, şimdi onun hoşuna gittiği bir şey yaptığınızda size der ki ay çok iyisin, iyi ki varsın. O işine gelmeyen bir şey yaptığınız zaman hadi ya öyle bir şey mi olur? O onların hayatı, onların düşüncesi. Biz bir, önce biz kendimiz kendimiz için doğru olanı e, kalbimizle ve zihnimizle kendimiz kendimizi doğruyu bulacağız.
Evet. Hı hı. Yani a- aynen öyle. Çok haklısınız hocam. Oldu. Herkese iyi akşamlar dileyelim. İnşallah belki tekrarını yaparız. Bakalım. Hı hı. Ben de aynı şekilde çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size de.